Hafız Nevzat Turan geliyor. Hafız Nevzat Turan. Hoş geldiniz abi, nasılsınız?
Allah razı olsun, sağ olun.
Allah iyilikler versin. Tanıyalım sizi, buyurun.
Trabzonluyum. Yarışmaya Moskova'dan katılıyorum.
Moskova'da.
Moskova'da inşaat işiyle.
Orada mı ikamet ediyorsunuz?
Evet.
Orada inşaatlar yapıyorsunuz.
7 yıldır, 7-7,5 yıldır Moskova'da ikamet ediyorum. Orada çalışıyorum. Hafızım. Aynı zamanda Moskova'da mescid işleriyle de ilgileniyoruz.
Ha, çok güzel. Yapım mı?
Yaptırıp oralarda namaz kılınmasını sağlamak.
Aa, çok güzel.
Evet.
Ya yapmış olduğunuz inşaatlar genelde şey midir?
Türk
Nasıl?
firmalarının yapmış olduğu konutlar, kule inşaatları, fabrika inşaatları gibi.
Ha, konut yapıyorsunuz. Çok güzel. Kaç yıldır oradasınız?
7,5 yıldır.
7,5 yıldır.
Evet.
Orada yaptırdığınız mescide de imamlık yapıyorsunuz.
Bir tanesinde ben hem çalışıyorum. Normalde ben orada çalışıyorum. Çalışmış olduğum firmanın kendi bünyesindeki mescitte aynı zamanda imamlık yapıyorum.
Şimdi aileden bir şey midir? Genelde Trabzon'da tabii inşaat aynı zamanda da yani hafızlarının bol olduğu kadar müteahhitlerin de bol olduğu bir şehir.
Evet, evet.
Aileden bir şey midir bu? Yani çünkü siz hafız olmuşsunuz, sonrasında ne bileyim din görevlisi olma gibi bir şey düşünmediniz mi? Yoksa aileden gelen bir müteahhitlik vardı da siz...
Yok, benim babam da emekli imam, emekli müezzindir.
Ha, güzel.
Biz inşaatı şartlar gereği diyelim. Şartlar gereği inşaatçı olduk.
Mustafa'cığım biraz da şeyden kaynaklanıyor, Karadeniz'den.
Evet.
Bu Karadeniz'in kendisinde bir çılgınlık vardır yani.
Girişimci ruh.
<laughs>
Hakikaten müthişler.
Evet.
Hareketlidir sürekli yani. Deniz sürekli hareket halindedir böyle.
Evet hocam.
Maşallah.
Bir an durgun gibi görürsünüz. Sonra rap diye böyle hiç hissettirmeden hareketlenir.
Evet.
Onun da bir kişilik, kimlik, karakter üzerine bir şeyin de
Müthiş maşallah.
Evet.
etkisi var.
Etkisi var.
İklimin de etkisi var.
Coğrafyanın etkisi var kesinlikle öyle.
Coğrafyanın da etkisi var, evet.
İlginç bir bağlantı olacağını düşünüyorum ben. Zira Nevzat abimizin damadı bağlanacak bize.
Kendisi damat ya.
<laughs> Allah razı olsun hocam.
<laughs> Eyvallah.
Sağ olun.
Ferdi Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Nasıl bir duygu kayınpederinizi izlemek?
Güzel bir duygu çünkü babam yarışmaya katılmayı çok istiyordu ilk katıldığından beri. O yüzden şu an onun heyecanına buradan tanıklık ediyoruz.
Ne güzel. Siz ne işle meşgulsünüz?
Ben öğretmenim. Eşim de öğretmen. Biz İstanbul'da ikamet ediyoruz. Normalde şu anda aslında Trabzon'dan bir bağlantı gerçekleştirecektiniz ama ne yazık ki ailemiz şu an bir karantina sürecinde, bir kısmı hastanede tedavi görüyor, bir kısmı evde
Evet.
Geçmiş olsun.
tedavi görüyor.
Allah şifalar versin.
O yüzden bağlanıyoruz.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Peki kızınıza da soralım. Nasıl bir duygudur babanızı sahnede görmek, burada olduğunu görmek?
Evet.
Heyecanlı mı?
Ya uzunca bir süredir aslında oraya bağlanmayı çok istiyordu. Bu yıla nasip oldu. İnşallah hakkında hayırlısı olur. Valla ondan daha heyecanlıyım şu anda. <laughs>
Kesinlikle öyledir. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Sizi tanımak çok güzeldi.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Başarılar inşallah baba.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
İnşallah.
Eyvallah. Evet Nevzat abi, güzel oldu. Hazır mısınız?
Hazırım.
Alalım efendim sizi rahleye. Hafız Nevzat Turan, Ali İmran Suresi 92 ila 97. ayetlerini tilavet edecekler ve şimdi söz Kur'an'ın.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله.
Allah Allah Allah.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا
Allah Allah Allah.
وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم.
Hafız Nevzat Turan abimize çok teşekkür ediyoruz. Kendisi için misafir hocalarımızdan puan istirham ediyoruz. Buyurun kıymetli hocalarım. Şu anda Nevzat Turan için hocalarım puanlama yapmaktalar. Tekrar teşekkür ediyoruz. Ve ilk değerlendirme için Osman Egin Hocam sizinle başlayalım.
Eyvallah Mustafa Cihat kardeşim, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Nevzat hocamın okuduğu yer beni asr-ı saadete, hatta şöyle söyleyeyim, asr-ı saadetin öncesine, hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin risaletinin öncesine götürdü adeta. Şimdi Mustafa kardeşim, genelde biz ilahiyatçılar daha çok Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin risalet dönemine çok yoğunlaşırız.
Evet.
Oysa sallallahu aleyhi ve sellemin risaletinden önceki yaşamına, hayatına dair öyle güzel rivayetler, öyle enfes rivayetler tarih kitaplarında, hadis kitaplarında vardır ki onları okuduğunuzda tüyleriniz diken diken olur. Eğer müsaade ederseniz bununla alakalı bir rivayeti huzura getirmek isterim.
Lütfen, lütfen. Lütfen hocam.
Hazreti Hatice radıyallahu anha validemiz Mekke çarşısında, çarşının ortasında genç, güzel bir delikanlının köle olarak satıldığını görür. Arabistan'ın kuzey bölgelerinden Kelb oğulları var, Kelb kabilesi vardır.
Evet.
O kabilenin başka bir kabile ile kan düşmanlığı var. Diğer kabile, diğer karşı kabilenin reisinin oğlunu kaçırır ve gelip Mekke çarşısında köle olarak satar. Kölenin adı Zeyd.
Evet.
Hatice annemiz Zeyd'i satın alır ve gelip eşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, o zaman peygamber değil, yardımcı olmak üzere onun hizmetine tahsis eder. Sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Zeyd çalışmaya başlar. Fakat daha sonra çeşitli zorluklardan, uzun araştırmalardan sonra Zeyd'in babası oğlunun izini bulur.
Ve gelir oğlunun yeni sahibini de bulur. Yanına yetecek kadar, geriye satın alacak kadar para da getirmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'i çağırır. Zeyd gelir ki babasının adı da Haris'tir. Meşhur bildiğimiz bir sahabi daha sonra Zeyd bin Harise. Gelir, babasını tanır tabi, uzun yıllar geçmiş aradan ve babası ifade eder. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der ki bunun bir çözümü var. Eğer babasına söyler, eğer Zeyd, çağırır Zeyd'i, eğer Zeyd seninle gelmek istiyorsa hiçbir ücret ödemeden bunu alıp dönebilirsin. Ama kendisine soralım der. Ne ben karar vereyim satmaya, Zeyd karar versin. Üstadım, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün insanlarla öyle müthiş, öyle güzel, öyle ahlaklı, öyle mütevazi bir ilişkisi var ki etkilemediği, yani müşrik, Yahudi, Hristiyan, ateist, nihilist hiçbir insan yok. Öyle bir insanlık, öyle bir insaniyet var ki sallallahu aleyhi ve sellem'de. Ve Zeyd'in verdiği cevap benim tüylerimi diken diken eder.
Allahümme salli ala.
Şöyle der Peygamberimiz Zeyd bin Harise. Der ki Muhammed, ey Muhammed, kabileme, memleketime dönmek olabilir. Ama ben köle olarak senin yanında kalmayı, memleketime, kabileme dönüp efendi olarak yaşamaya tercih ederim der. Bak kaynaklarda geçer bu.
Allahu Ekber.
Yani ifade şu, senin yanında köle olarak kalmayı, kabileme dönüp efendi olmaya tercih ederim der.
Allahu Ekber.
Bunu duyan sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'in kolundan tutar, Kabe'nin avlusuna gider ve yüksek bir sesle bütün insanlara onu azat ettiğini kölelikten ve ayrıca da evlat edindiğini söyler. Zeyd'in babası Haris, kalbi buruk ama evladının akıbetinden de çok çok emin olarak memleketine geri döner, yola düşer. Bildiğiniz bu Zeyd bin Harise daha sonra sallallahu aleyhi ve sellemin ordusunda komutanlığa kadar yükselmiş bir sahabidir. Onun için yani peygamberi şöyle arz ediyorum ben. Yani şu peygamberimize dil uzatan insanlar ne olur şu insanı yakından bir tanısınlar. Ona bizden daha çok hayran olacaklarını ben çok iyi biliyorum. Değerli dostum benim. Tabii Nevzat Hocam'la alakalı konuşmaya gerek yok. Enfes gerçekten. Harika bir ses. Moskova'dan kopmuş gelmiş buralara. Efendim Allah'ın kelamını onun sesinden de dinlemek ayrı bir lezzetli, ayrı bir tatlı. Kendisine şükranlarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Mehmet Ali Sarı Hocam.
Efendim Nevzat Bey kardeşim, ilkokul mezunusunuz, İnşaatlarda çalıştınız. Sizden böyle bir tilavet inanın beklemiyordum. Beni hayretlerde bıraktınız. Allah razı olsun.
Amin.
Allah razı olsun hocam.
Okuyuşunuz çok güzel, hatasız. Sesiniz çok çok latif. Fakat hem hıfzınız var, hem sesiniz var. O, taliminiz de çok güzel kimden ettiyseniz. Vallahi tebrik ediyorum sizi. Sağlık, afiyet diliyorum.
Evet.
Allah razı olsun hocam.
Size okuyuşunuza doğrusu hayran oldum yani.
Allah razı olsun hocam.
Hiç bu inşaatlarda çalışmak, yani mesleğin dışında bir yerde çalışmak sizin okuyuşunuza hiçbir halel getirmemiş. Sizi tebrik ediyorum.
Allah razı olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Eyvallah Halil Hocam.
Şimdi tabii yani epeyce uzun sürdü değerlendirmeler. Bizi evlerinde misafir eden, gönüllerinde misafir eden değerli dostlarımız, kıymetli hocamızın, değerli Nevzat abimizin. <laughs> Nevzat abi, benden küçüksünüz ama erken kayınpeder olmuşsunuz ya.
15 yaşında evlendim hocam.
Maşallah. Biz daha geçen yaz kayınpeder olma şansını bulduk.
Allah muvaffak eylesin.
Allah sağlıkla, afiyetle çocuklarımızın, değil mi?
Amin. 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 Amin.
Bahtlarını açık eylesin. İzleyiciler şunu anlamasınlar, yani o okuyuştan bir şeyler zihnimde kalmadı filan diye anlamasınlar. Zira bence izleyiciler çok beğendiler sizi.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Çünkü çok parlak, çok kuvvetli o yüksek, o yukarıdaki sesleri ve aşağıdaki sesleri, orta sesleri gayet nasıl söyleyeyim, izleyici yahut dinleyenin kulak zevkine hoş gelen bir şeysi vardı, durumu vardı. Lakin hocam, üstadım, ben size şunu tercih etmenizi acizane tavsiye ederim. Hani yurt dışına gitmeyi tercih ettiniz, işte müteahhit olmayı tercih ettiniz mesela. Bir de gelin cami musikisi dediğimiz Kur'an'ın gerçek tilavetindeki musikiyi edinin. Yani dış sokaktaki, dışarıdakini almayın. Onu mevlüthanlar yapsınlar. Kasidehanlar yapsınlar, gazelhanlar yapsınlar ama siz onlara benzetmeyin, olur mu?
Allah razı olsun.
Burada sorun var. Çünkü çok güzel bir ses fakat tavır, üslup, özellikle buna üslup diyoruz biz. Üsluptaki problem bütün güzellikleri kapatabilir, örtebilir. Yani bunun erbabının dışında kalan insanlar da böyle düşünebilirler. Arz edemiyorum. Biz erbabıyız da böyle düşünüyoruz diye algılama sakın. Bunu diğer insanlar da böyle düşünebilirler. Fakat muhteşem bir servetiniz var, sesiniz. Bu servetinizle bir de üslubu birleştirirseniz çok güzel olur. Ağzınıza, gönlünüze sağlık.
Allah razı olsun hocam.
Şimdi Nevzat Turan için puan vaktidir. Sizi alalım efendim puan noktasına ve sözü de Çok kıymetli Osman Egin hocama bırakalım inşallah.
Ben Nevzat Hocama tekrar teşekkür ediyorum. Buraya kadar zahmet etmişler, gelmişler. TRT'ye de çok teşekkür ediyorum. Böyle bir değeri Moskova'dan ta buraya kadar getirdiği için. Emeği geçen kardeşlerime çok teşekkür ediyorum ve ben Nevzat Hocama, değerli kardeşime, sevgili dostuma 95 puan veriyorum.
95 puan. Harika bir puan oldu Osman hocamdan. Mehmet Ali Sarı hocam.
Ben Nevzat Bey kardeşimize sağlık, afiyet dileyerek 97 puan veriyorum.
97 puan Mehmet Ali Sarı hocamdan, harika. Ve Halil Necipoğlu hocam.
Evet, yani deminki yorumumun dikkate alınacağını düşünüyorum İnşallah. Lütfen bu güzel sesi biraz daha böyle üslubu olan bir, tavırı olan bir icracılığa doğru dönüştürün, oraya doğru götürün. Ben size 92 puan veriyorum.
92 puan ve böylelikle hocalarım toplamda Nevzat Turan abimize 284 puan vermiş oldu. Bir kez daha alkışlıyoruz kendilerini yürekten ve teşekkür ediyoruz efendim. Buyurun size uğurlayalım.